Bismillah. Evet gençler, bugün Amerika'ya gidelim. Amerika'da Florida eyaletinde bir oylama yapıldı. Oylama bu Filistin'deki olan savaşın azaltılması, şiddetin durulması ile alakalı bir oylama. yüz dört tane şiddetin devam etmesini isteyen, iki tane de şiddetin durmasını isteyen oy kullanıldı. Yani Florida eyaleti Filistinlilerin ölmesini istiyor. Şimdi şaşırmayınız. Avrupa Birliği de istiyor Filistinler ölmesini. Amerika'da istemesi normal. Japonlar da istiyor Filistinler ölmesini. Ama e, Amerika ve Avrupa için mantıklı bir açıklaması var. Çünkü Tanrı beyaz. Yani Tanrı Türk değil. Tanrı kırmızı tenli bir insan değil onların nazarında. Tanrı beyaz. Afrikalı değil. Tanrı Japon'da değil. Tanrı Çin'de değil. Tanrı Rusya'da değil. Dolayısıyla bunların ölmesinde bir beis yok. Amerika'nın bu ilk defa olan bir şey değil. Veya Avrupa'nın bu ilk olan şey değil. Mesela İngiltere'de İ R A diye bir örgüt var. Adamlar İ R A'nın, İ R A'dan kurtulmak için o kadar çok çaba sarf ettiler ki örgüt mensubunun ailelerinin evlerini ellerinden aldılar, emekli maaşlarını kestiler falan filan, bayağı bir şeyler yaptılar. Fransa'da E T A örgütü var mesela. E T A örgütü de kendi içerisinde bayağı bir sıkıntı yaşadı. Ve iş dönüşü dönüyor dolaşıyor geliyor. Bizim içimizdeki insanların da bu Avrupalılar tarafından seviliyor olması aslında sevdiklerinden değil. Ellerini bulaştırmadan taşeron bir örgüt olarak kullandıkları insanlar veya örgütler var. Bunları seviyorlar. Seviyor gibi gözüküyorlar. Aslında sevmiyorlar. Niye sevsinler ki? Tanrı beyaz. Tanrı onlardan yani. Onların ırkından. Türk'ün ırkından değil. Veya Anadolu ırkından değil. Doktor Zo vardı Amerikalı. Adam milletvekili adayı olacaktı. En ünlü Amerika'da en ünlü Türk, en ünlü doktor. Ve gel gör ki günün sonunda adam aday bile yapmadılar. Karşısında bir tane cahil cühale bir adam çıktı. O aday oldu. Yani bunları şaşırmamalıyız. Gençler, size çok ihtiyacımız var. Lütfen bunları bilin, araştırın. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.